Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşımla oyun oynayacağız. Videoyu kimse görmeyecek de her neyse. Kanka arkadaşlarımıza bir şey söylemek ister misin?
Time to seal the deal.
Evet arkadaşlar, şimdi Knockout oynarız. Yankı, ben gene alayım mı?
Alma. Gene gene alma.
Tamam.
Time to seal the
Şuradan atlayalım. Evet arkadaşlar. Şurada Emz var. Brock beni öldürür
fast as you can.
diyecektim. Shelly'e can verilmez.
Kanka o süpermarket.
He. Ama ben onu Shelly dedim. Şöyle gaz atsam şuraya.
Lan.
Bir.
Yani.
Kanka küfür etme, videodayım.
Ya bir şey
He lan dedim ya. 58 canım kaldı arkadaşlar.
Lan. Ya da gir oraya.
Şurada Brock'u da öldürelim hemen. Şöyle. Tam Brock öldü. Arkadaşlar iş kazanırız.
Try some snake oil extract. I am
Em geldi, bir de Brock geldi. Hop hop hop, çok az canım kaldı.
Oo. Hı.
Sen Yankı, sen Barley ile bayağı iyi oynuyorsun yalnız. Evet arkadaşlar, kazandık.
Try some snake oil extract.
Yankı, ben bir gene seçeceğim.
Gene gene.
Aksesuar var zaten.
Dur bekle, bir şeye bakacağım da. Markette. 10.000 elmasın orada da gümüş kostümü var mı? Yok.
Kanka 10.000 olma 5 basamaklı olması lazım.
Ha?
5 basamaklı olması lazım.
5 1 milyar falan gibi bir şey.
Evet arkadaşlar, 2 tur daha oynayıp bitireceğim çünkü videoyu uzun yapınca yükleyemiyorum. Oğlum direkt öldüm. Bu ne?
Bak.
Dol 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 dol. Aa, karşı takımda da gene varmış.
Gene gene almışlar. Gene gene arkadaşlarım çok sever.
Ben hiç kimseyi çekemedim.
Ulti doldurayım mı? Al çektim. Keşke çekmeseydim ama. Ha, öldürürsün kanka onu da.
Olsun.
Ha, ben öldürdüm onu da. İyi.
Allah.
Oğlum senin uzaktan kötü vuruyor zaten. Allah demene gerek yok. Hop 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 hop. Ya canım çok az, canım çok az. Hop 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 hop.
Ben çekmesi hataydı.
Hayır, çekmesi hata değildi. Ben bilerek çektim.
Hayır. Adamın çekmesi hataydı böyle değil mi?
Ha. Aynen.
Çekti adamı öldürdü.
Aynen. Arkadaşlar bir maç daha oynayıp bitireceğim. Çünkü video uzun olmasın diye. Kanka ben Barley alayım mı?
Al, yok yok ben Barley'i çok iyi oynuyorum sen.
Tamam.
Gene
Ben Poco alıyorum.
Poco'cu Paco.
Ben seviyorum Poco. Kanka bir anda Samet Karataş yeni video atıyormuş.
Yok.